YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Herbalife Yaşam Koçunuz Hatice Açarı, otuz dokuz yaşında, iki çocuk annesi, bir yüksek biyolog. Bugünkü konumuz Herbalife ürünlerini internetten almak güvenilir mi? Birçoğunuz, birçoğunuz hatta şu an muhtemelen bir birkaç arkadaştan şu an videoyu izleyenler de muhtemelen internetten ürünlerinizi aldınız. Belki de istediğiniz sonucu alamadınız ya da hiç sonuç alamadınız ya da ürünleri nasıl tüketmeniz gerektiğini dahi bilemediniz. Dolayısıyla bana denk geldiniz ya da ürün Herbalife ürünlerini almak istiyorsunuz. İnternetten alınır mı alınmaz mı diye araştırıyorsunuz. Onun için bu videoyu izliyorsunuz. Herbalife ürünlerini internetten almak güvenilir mi? Şöyle bir e, bakalım internette hani izliyorsanız beni şu anda girin Herbalife ürünleri diye bakın bütün sitelere. Bir kere Herbalife ürünlerinin, Herbalife'ın şirketinin e, alınmak için, temin edilmek için iki tane kanal. Herbalife ürünlerini alabilmek için ya bir distribütörden alacaksınız ya da ayrıcalıklı müşteri olup Herbalife'dan alacaksınız. Herbalife'ın bu konuda şeyi net. Bütün ürünlerin üstünde mesela benim şu an elimde önümde şey var. İşte el kremimiz var mesela, cilt bakım ürünü bu. E direkt üstünde yazıyor. Bağımsız Herbalife distribütörleri aracılığıyla temin edilebilir. Kataloglarımızın içinde de yazıyor. Yani bu ürün dışarıda, mesela burada balık yağımız var. Hemen elimin altındaki ürünleri şeyde bakıyorum. Yani direkt söylediği şey, bu ürün sadece Herbalife bağımsız distribütörleri aracılığıyla temin edilebilir. Yani ne diyor sana? Herbalife distribütöründen alacaksın bunu. Neden Herbalife distribütöründen alacaksın? Öncesinde demiş ki otuz günlük para iadesi garantisi. Bu bütün ürünlerimizde var arkadaşlar. Ama e, bunu bir Herbalife bağımsız distribütöründen aldıysanız, çünkü internette nereden aldığınızı bilmiyorsunuz. Bir iletişim numarası yok. Kime iade edeceksiniz? İnternet sitelerindeki hani temel ticari e, konularda onların verdiği garanti yedi gün. Ne diyor? yedi gün iadesi, şey, koşulsuz iade hakkı. O yedi gün geçtiyse zaten iade edemiyorsunuz. Ama Herbalife otuz gün para iade garantisi diyor. Bakın bütün ürünlerimizde var bu.
O zaman ne yapacağız? Bir kere öncelikle birebir iletişimde olabileceğimiz bir Herbalife distribütöründen alacağız ürünleri. Tamam, belki bazılarınızın bütçesini sarsabilir, uzun süre tüketmesi gerekecektir, geliriniz azdır. Bunun için zaten şirket Herbalife müşterilere ayrıcalıklı üyelik diye bir üyelik çıkardı. Ayrıcalıklı müşteri programı çıkardı. Tamam, siz bir distribütörden müşteri satış fiyatından alamazsınız ama ayrıcalıklı müşteri olarak yüzde otuz beşe kadar indirimli alabilirsiniz ürünlerinizi. Yani bu ne demek? Ya yüz lirada otuz beş lira size indirim, normalde aldığınız müşteri fiyatından otuz beş lira indirim yapılacak demek. Ama nedense bazılarımız buna yanaşmıyor. Ee, ayrıcalıklı müşteriyle ilgili daha önceki videolarımız var. Detaylı olarak onları inceleyebilirsiniz. Ayrıcalıklı müşteri demek siz müşterisiniz. Bakın, müşteri oluyorsunuz. Ürünleri sadece kendi tüketiminiz için alıyorsunuz. Herbalife'dan alıyorsunuz. İndirimli olarak alıyorsunuz ve ürünleri indirimli aldığınız halde Herbalife Yaşam Koçu size koçluk yapıyor. Tabii ki bu da ne oluyor? Ayrıcalıklı müşteri olabilmeniz için bir Herbalife distribütörüne gene ulaşmanız gerekiyor. Çünkü bir Herbalife distribütörünün ayrıcalıklı müşterisi oluyorsunuz. Yani o ayrıcalığı, evet şirket böyle bir hak veriyor ama siz Herbalife'ın sayfasında o kaydı yapabilmeniz için yine benim gibi bir Herbalife distribütörüne ihtiyacınız var. Ben sana gerekli linki gönderiyorum. Onunla ilgili de nasıl ayrıcalıklı müşteri olunur videomuzda gene var. Ee, hatta bunun altına indirimli olarak nasıl alabileceğinizle ilgili o videoyu da ekleriz, linkini de. Düşünebiliyor musunuz? İndirimli, direkt Herbalife'dan alıyorsunuz ve bütün koç, yani yaşam koçluğu, doktor eğitimi, diyetisyen önerileri, bunların hepsinden yararlanabiliyorsunuz. Niye daha fazla indirim arıyorsunuz ki internette? Şimdi o yüzde otuz beş yetmiyor. Şimdi yüz liraya ürün altmış beş liraya alacaksınız ya. Öbür tarafta bir tanesi elli liraya satıyor o ürünü. Diyorsun ki ben niye altmış beş lira vereyim? Aynı ürün elli liraya alırım, on beş lira kar ederim. Senden gidenler ne olacak? Doktor eğitimine giremeyeceksin, diyetisyen eğitimine giremeyeceksin, koçluk desteği alamayacaksın. Ayrıca şirket sana özel, ayrıcalıklı müşterilere özel hediyeler gönderiyor. Bunlar da çok da güzel hediyeler. Ee, dönem dönem değişiyor. İşte kupalar olsun, su mataraları olsun, işte mutfak tartısı olsun ya da banyo baskülü olsun. Dışarıda, dışarıda onun ayarında bir şey aldığınızda bayağı bir Ve kaliteli ürünler, öyle ucuz, e, nasıl diyeyim, dandik ürünler de değil. Gerçekten Herbalife'ın kendi ürünleri gibi verdiği hediyeleri de kaliteli. Yani o bir shaker'ı bile son derece kaliteli. Hepsi kaliteli malzemeden yapılır. Ya böyle hediye haklarınız da varken ne üdüğü belirsiz, niye o kadar ucuza ürün sattığı belli olmayan, belki de hani bunu söylemek istemiyorum, yani belki tarihi geçmiş ürünü satıyor size. Belki ya aklım mantığım almıyor bunu bir kere. İnternette ucuz ürün aramak, Herbalife ürünlerini internetten almak, yani distribütörün adı sanı belliyse, e, Herbalife'la ilişkili bir internet sitesi varsa ve normal fiyattan satıyorsa müşteri fiyatından oradan alabilirsiniz. Ama kişinin adı sanı belli değil, ulaşamıyorsunuz, indir, ucuz ürün veriyor, indirimli demiyorum çünkü indirimli ürünü şirket veriyor. Size yaşam koçluğu desteği vermiyor. Sağ olsun, Allah razı olsun, bazıları böyle gönderdiği ürünün içinde şu kadarcık böyle bir yazı gönderiyor. Bir tane öyle bana denk geldi. İşte shake'i şöyle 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 diye. Hatta dedim ki shake'in üstünde shake'i nasıl kullanacağınız yazıyor ki. Onu anlatmasına gerek yok ki. Ya yaşam koçu olarak bizim işimiz bu değil. Çay. Çayı nasıl hazırlarım? Yazıyor üstünde. Üstünde yazıyor. Çayı aldıysan üstünde hazırlanışı yazıyor. Shake'i aldıysan üstünde hazırlanışı yazıyor. İşte balık yağını aldıysan üstünde kullanım bilgisi yazıyor. Bu değil. Zaten nasıl kullanıldığı üstünde yazıyor. Size bir beslenme programı oluşturulması gerekiyor. Sen hangi saatte yatman gerekiyor, hangi saatte kalkman gerekiyor, işe kaçta gidiyorsun, ona göre işte yemek saatlerin nasıl olacak, ara öğün yapman gerekiyor mu, gerekiyorsa ne yapman gerekiyor. Koçluk budur. Yoksa ürünün üstünde yazan bilgiyi bile sana yazmayı beceremeyen, iki yüz elli mililitre süt yazan shake'in üstünde sana beş yüz mililitre suya diyen diye yazan birinin koçluk değil ki bu. O zaman distribütörlere ulaşacaksınız. İşini güzel yapan bir koça ulaşacaksınız. Ee, bana ulaşırsınız. Bana ulaştığınızda daha önceki videolarımda da söylediğim gibi gerçekten kararlıysanız ulaşın. Gerçekten ben bu kiloları vermek zorundayım, ben beslenme alışkanlıklarımı değiştiriyorum diyorsanız yine bana aşağıda iletişim bilgileri var, ulaşabilirsiniz. Ama internetten ucuza ürün satan fırsatçılara fırsat vermeyin. Sonra da onlardan ürünü ucuza alıp da üç beş kuruş daha az ödemek için o fırsatçılara paranızı kaptırıp ortalıkta da ben Herbalife zedeyim diye lütfen ama lütfen dolaşmayın arkadaşlar.
Belki biraz sert oldu <laughs> sonu ama bu ana kadar izleyenlere, videonun sonuna kadar izleyenlere sonsuz teşekkürler. Bu ana kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayalım. Sonraki videolarda görüşürüz.